Merhaba, programa hoş geldiniz. Biliyorsunuz pazartesileri ya üç dakikalık program yapacağım demiştim ya da kısa programlar ya da yapmayacağım. Çünkü biriken işleri de pazartesi yapıyorum. Biraz da kafamı dinlendirmeye çalışıyorum saçmalık dinlemekten. Neyse, canlı yayında demokrasiden söz etmiştik. Benim anlayışıma göre demokrasi. Orada bir eksik var gibi hissettim bugün. Onu kısaca anlatacağım. Şimdi yıllar önce başıma gelen bir, yani yaşadığım bir öykü, başıma gelen demeyeyim de. Erzurum Üniversitesi sanıyorum, Atatürk Üniversitesi ilk kurulan üniversitelerden bir tanesi Türkiye'de. Oradan bir, bir profesör aradı beni. İşte benim öğrencilerimden amfide bir söyleşi yapabilir miyiz diye. Yaparız tabii dedim. Siz beni biliyor musunuz dedi. Biliyorum dedim. Ben Turancıyım dedi. Onu da biliyorum dedim. Yani e, beraber konuşacaksak da ilginç olabilir dedim. Yok dedi, siz konuşacaksınız. Değişik görüşlerini de e, öğrencilerin dinlemesini istiyorum dedi. Neyse gittim ben. E, otuz öğrenci falan var. E, kızların hepsi türbanlı. E, erkeklerin çoğu sarkık bıyık e, ve Erdoğancı. E, üç ya da dört tane Kürt öğrenci var. Onlar e, siyasi olarak değişikler. Hepsi H D P'li değil o dönem H D P. Neyse ben A K P iktidarını anlatmaya çalıştım falan. O sıralar televizyon yok benim, yani YouTube kanalım yok. Artı T V, Artı Gerçek'te yok. Sadece yazı üzerinden gidiyorum ve her sene onları kitaplaştırıyorum. Kız öğrencilerden bir tanesi belli ki beni okumuş daha önceki yazıları da. Dedi ki Ahmet Bey dedi, hocam dedi, yani hiç mi A K P doğru dürüst bir şey yapmadı da onu anlatmıyorsunuz dedi. Hep böyle yeriyorsunuz konuşmanızda da yazılarda da. Dedim ki bak şimdi hepiniz öğrencisiniz, işte aydın olmak gibi bir niyetiniz var ya da olmalı. Aydın olmanın önemli etkenlerden bir tanesi benim hükümeti yaptıklarından dolayı alkışlamam değil. Çünkü o hükümet hangisi olursa olsun, kim iktidara gelirse gelsin, onları yapmakla mükellef dedim. Yani bu onun bir başarı hanesi değil. Devleti yönetiyorsan devletin eksiklerini halka vermek, e, vermesi gerekenlerin hangileri eksik onları tespit edersin, ona göre bir tavır alırsın. Bu budur dedim. O yüzden ben e, yapmak zorunda kaldığı, zaten mecbur olduğu şeyleri övmek yerine yapmadıklarını anlatıyorum. Çünkü bunu övdüğünüz anda yapmadıklarını es geçmiş oluyorsunuz. Onları bir e, Demokrasi mücadelesinin dışında tutmuş oluyorsunuz. İktidarın yaptıkları demokrasi mücadelesinin her zaman bir parçası değil. Savaş kararına kadar her türlü şeyi almakla hükümlü bir devletin her yaptığının demokrasiyle bağlantılı olması gerekmiyor. Şimdi ben yapmak zorunda olduklarını, yapmadıklarını söylerken onu yapmaya zorlamak zorundayım bir aydın olarak. Eksiklerine, neler yapılmadı, bu ülkenin eksiklerine, iktidarın eksiklerini demiyorum. Bu ülkenin eksiklerini, bu ülkenin eksiklerini ben iktidara bildirmezsem o zaman işte o tam aydın olmanın e, vasfını yaşayamam ki ben kendimi tam olarak aydın olarak da görmüyorum, onu söyleyeyim. Öyle bir dört dörtlük aydın kim olabilir diye derseniz çok zor, çok zor. Şimdi söylemek istediğim bu: demokraside e, iktidarın yaptıklarını övmek, iktidarın yapmadıklarını unutturmakla eşdeğer gelir bana hep. O yüzden e, işte hangi siyasi görüşten olursa olsun doğru olanları övmek ya da onlar için mücadele etmek gibi şeyleri ben doğru bulmuyorum. O yüzden de türban meselesinde karşı çıkmıştım, o imza meselesinde, Bilgi Üniversitesi yoğunluklu imza e, meselesinde. Bunun birkaç nedeni vardı. Hiç kimse sormadı. Bu kadar türbanlı öğrenci birden nasıl çıktı? Halbuki çok belliydi yani İmam Hatip liselerinden. Peki İmam Hatip liselerinde kızlar niye okutuluyordu? Aydın birinciyi de sorgulamadı, ikinciyi de sorgulamadı. Üçüncüyü de sorgulamadı. Bu kadar İmam Hatip Lisesi niye açılıyor? Bir meslek lisesi sonuçta. İhtiyacın kadar imam, imam vaiz, işte bazı değişik görevler ya da Diyanet İşleri ki Diyanet İşleri'ne insan yetiştirmek için okul açtığınızda zaten laikliğe ters bir şey yapıyorsunuz. Ne ölçüde? Diyanet İşleri'nin devlete bağlı olduğu sürece o anayasa maddesi olan Türkiye laiktir, laik kalacak maddesi yok olmuş oluyor. Yani gene e, böyle okullar açılmalı olmamalı demiyorum ve böyle insanlar yetiştirmeli. Ama nereye yetiştirecek? Özerk Diyanet Derneği ya da grubu. Kiliseler Derneği gibi işte ne bileyim ben. Onları yetiştirecekler. Şimdi önceki gün bir soru sordum. İmam Hatip'ten Harvard Üniversitesi'ne nasıl gitti diye. Ben buradan bir ses çıksın istiyorum ama kimseden gelmiyor. Neyse, bunları sorgulamadan bir şeyi kadınlara yapılan bir haksızlık var diye sor, savunmaya kalktığınızda İşte o zaman o benim sorduğum üç soruyu ya da iki soruyu ya da beş soruyu es geçiyorsunuz. Es geçtiğiniz zaman işte orada antidemokratik bir takım şeyleri olmasına, gerçekleşmesine neden oluyorsunuz. O zaman o mahalledeki lise sayısı azalıp İmam Hatip Lisesi çoğalıyor. Oraya gitmek istemeyen çocuk da kız ya da erkek oraya gönderiliyor. Çünkü başka okul yok. Oturduğun mahalle muhtarlık dışında başka okula gitmen için elli bin tane dümen çevirmen lazım. Ya da özel okul yetmiyor ki. Özel okulun olması zaten başlı başına eğitim sistemini biz yapamıyoruz, onlar yapsın, özeller yapsın diye bir sistem. Şimdi anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Eğer demokrat olmak istiyorsanız sizin de doğru bulduğunuz iktidarın aldığı, herhangi bir iktidarın aldığı kararlar olabilir. Ama sizin bundan kendi içinizde memnun olmak dışında bunu övmek yerine bir sonra daha ne yapması lazım ve neyi yapmadığını ortaya koymanız gerekir. Demokratik halk budur. Demokratik halk böyle davranır. Çünkü öbürünü bana hastane yaptım. E ne yapacaktın? Ne yapacaktın yani? Yol yaptım. Bu kadar araba fabrikası açıldığı için seni mecbur ettiler de yol yaptın. Bunun başka bir yolu yoktu zaten. O ülkeden geldi araba fabrikası, bu ülkeden geldi araba fabrikası. Baştan şart koşuyor araba fabrikası. İşte dediğim global sistem, dünyayı devletlerin yönetmediği sistem bu sistem. Ben sana araba fabrikasını Almanya'dan iki tane, Fransa'dan bir tane, Japonya'dan üç tane gönderirim. Evet. Ama üç, beşimizin de sekizimizin de ortak bir isteği var. Nedir? Yollarını yap ki ben o arabaları orada ürettikten sonra orada satabileyim. O arabaların bir gidiş geliş yolları olsun. Evet. Dediğim gibi pazartesileri ya hiç yapmıyorum ya kısa böyle bir bu canlı yayının bir eksiği kaldı diye hissettim. Daha çok eksiği var. Aklıma geldikçe o demokrasiyi e, toparlayıp e, bir araya getirmeyi, sonra ileride hepsini bir araya getirip bir demokrasi paketi gibi sunmayı düşünüyorum. Evet, bir dahaki programda görüşmek üzere.